Evet, merhaba. Aslında çok sıkça sorulan Gemlik sahilindeki balık satış noktası olarak tasarlanan yapının ne olacağı ile ilgili. Evet, sonuçta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı artı Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın ve Gemlik Belediyesi'ni ilgilendiren üç kollu bir mesele bu. Biz Gemlik Belediye Meclisi'nde şöyle bir karar almak üzereydik. Ne diyor o karar? Bunun kaldırılmasıyla ilgili. Fakat biz orada bunu toplu olarak oy birliğiyle kaldıralım istedik. Maalesef bu teklifi veren arkadaşlarımız, burada siyasi parti adı vererek herhangi bir polemiğe de neden olmamak adına söylüyorum. Biz burada yine yeniden önerge verip bunu kaldırabiliriz. Fakat biz eğer çoğunluğu sağlayamazsak, yani bu toplu bir kabule geçemezsek kamu zararı yarın öbür gün kamu zararı olarak bize geri döner. Şimdi biz iyi bir şey yapmak istiyoruz. Günün sonunda yine bunu kaldırın diyen arkadaşlar oyda evet demeyecekler, hayır diyecekler veya çekimser kalacaklar ve sonra gidip bizi şikayet edebilirler mi? Edebilirler. Böyle bir açıklığa asla biz müsaade etmeyiz. Yani dolayısıyla burada kamu yararı varsa, kamu zararı varsa hepimizin buna ortak bir görüş, ortak bir tavır sergilememiz kaçınılmaz. Biz böyle düşünüyoruz. Arkadaşlarımızın da aynı duyarlılıkla Gemliğimizin gerçekten silüetini bozmadan, ki onun Gemlik için çok faydalı olduğunu düşünenlerden değilim. Bir an önce kaldırılması çok iyi ama dediğim gibi günün sonunda biz buradan bir kamu davası ve kamu zararı da alabiliriz. Oy birliğiyle meclisimizden hazır önergemiz var. Biz geri çektik önergeyi oy birliği olmayınca. Oy birliği olsun, hemen kaldıralım. İlk anahtarı da ben yarın vuracağım.
Gemlik Meclisi'nde o demek oluyor ki bazı meclis üyeleri durması taraftarında, öyle mi?
Hayır, o da tam aslında doğru ifade değil. Durması taraftarı değil. Bunu kaldırın ama biz bu işe hiç bulaşmayalım. Günün sonunda yani ya evet ya hayır. Gri bir şey olmasın istiyoruz biz. Ya siyah ya beyaz. Ama maalesef ortada kalalım diyorlar. Bizim için endişeli taraf şu. Burada çok ciddi bir yapı var. Yaklaşık maliyeti 12 milyon civarında. Burada o yapıyı söktüğünüzde yine evet tabii ki kullanacağız onu ama burada yine bir kamu zararı davası çıkarsa bunu kim karşılayacak? Yani biz maaşımızdan, çoluğumuzun, çocuğumuzun hakkından mı verelim? Burada hakkaniyetli olmak gerektiğini düşünüyorum ben. Ve açık olmak ve şeffaf olmak noktası çok önemli. Biz dürüstçe söylüyoruz bunu. Biz bunu bakın yarın oylansın, oy birliğiyle geçsin, yarın ilk anahtarı ben vururum. Elim anahtarı tutar. Tek başıma da sökerim onu yani hiç sıkıntı yok.